Yörüklere Ağıt. Yazan ve okuyan Ayhan Aydın. Anadolum, sütün kesilir, yörükler yürümez, dil vermez. Ahir zaman destanları, Kaf dağından ses gelmez. Keçisi, oğlağı, devesi, yükün çekip yaylasına yürümez. Ah çeker, sinesini deler. Ağlar, ağlar, şafağa ermez. Kilimine, halısına kan damlar. Nakışları solar gayrı, çiğdemleri boy sürmez. Ak saçların örgüsüne kar yağar. Kederli yüzler bir dahi gülmez. Gitmez ağam gitmez, nazlı güzel ağam, bal bakışlı kalender ağam. Bu düzen, bu kara düzen böyle gitmez. Kör değilim, köle değil, lal değilim, sağır değil. Bu devran böyle sürmez. Soldurma renklerimi, kırıp dökme hayallerimi. Kehribar sarısı bıyığım, tütün tabakam, yerde sürünen nazlı yavrum, her biri bir köşede sefil. Neyleyim, gönlümü nergis kesmez. Hançer saplanmış ekmeğime, ateş yanmaz, ocağımda tütün tütmez. Sohbetin tadı kaçmış, artık kurtlar bile obamda ulumaz. Çadırlarımın kılları yılan, urganları cellada delil olur. Benim kaderimi ferman kesmez. Dağ çökmüş obama, el aman, karı kışı geçit vermez. Anamın kınalı keyvene elleri, eçli sesi, belindeki kuşağı veki direnci, öfkesi kınında kilitlenmiş dişleri, haykırır vadiler boyu, ses kesmez. Vicdansız dağlar, vicdansız düzen, akbabalara, sırtlanlara yem etme beni. Katarlanmış gidiyor, bir türkü tutturmuş dertli bir türkü. Yürüyor dağlar, bulutlar yürüyor. Cerenler iniyor deredeki suya. Uçup giden, beni öksüz koyan, turnalar, turnalar, turnalar.
Kesmeyin dizlerimdeki takatı. Gitmeyin, gitmeyin, ne olur gitmeyin. Giderseniz de beni bu çöllerde öksüz komayın. Ben de varayım, ben de varayım. Ben de o kervana varayım. Varayım da canımı o kervana vereyim. Ölürsem de o tozlu yollarında öleyim. Sılada gurbet, gurbette sıla diyeyim. Gözlerim turnalarda, bir vadi dibinde kalayım.